Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben sizlerle birlikte arkadaşlar e, sesi konuşuyorum. Neden? Çünkü annemler daha uyuyor arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki okulların açılmasına çok az kaldı. Biz de e, aslında bütün marketlere okul eşyaları geldi. Biz hala gitmedik. Zaten bizim gittiğimiz Sulama Market'e de bugün gelmiş. Biz bugün gideceğiz. Sabahın e, kaç lan sabah? Evet, o yüzden şu an sabah sekiz, sekiz buçuk pardon. sekiz buçuk şimdi kalktık. Ee, annemleri uyandıracağız ve gideceğiz. Evet. Şimdi e, uyandıralım mı sizce? Ya biz uyandıracağız diyoruz abla, sen de uyandıralım mı? Neyse hadi gelin bizi uyandıralım şimdi. Hadi. Sessiz olana. Biz bu telefonları niye götürüyoruz? Telefonun amacı ne? Tamam. Şimdi gidelim. Sessiz olalım. Şimdi bismillah. Hamsterımız da uyanmış. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar şimdi uy- uyandırıyoruz. Şimdi mistik uyandırışını uyandırıyorsun, tamam mı? Tamam. Hadi. Hadi kan, hadi kardeşim. Evet hadi kan. Anne! Ay tövbe bismillah. Euzubillahimineşşeytan. Tövbe estağfurullah çocuklar, ne oluyor sabah sabah? Ne oldu? Tövbe tövbe. Ne oldu? Anne bugün e, cuma ya. Bugün cuma. E, ne yapacağım? Bugün cuma sene kapa mı yapacağım tövbe. <laughs> Yok baba. Bugün hani e, Sulama Market'e hani okul eşyaları geliyordu ya, bugün gidecektik. E tamam, saat kaç? Sekiz buçuk, geç kalacağız. Of kızım neyine geç kalıyoruz ya. Allah sen koşturuyorlar ha. Kaçacaklar sanki. Ya anne zaten herkes dokuzda geliyor. Herkesin de zaten bitiyor. Bütün evi ilin ettin. Neyse. Öf ya tamam tamam. E, kıyafetimizi. Bu arada kayıttayız biz. Merhaba arkadaşlar. E, tabii ki e, böyle bir giriş olduğu için sizi biraz kızanız ya biraz değil. Neyse biz giyinelim hadi çıkarız. Ben uyuyacağım ya evde. Öf, sen anca uyu zaten Mert ya. Yat uyu tamam. Neyse sen uyusun. Ben de kıyafetimi giyeyim ya. Siz de giyinin doğru düzgün bir şey. Gel sen de giyin dur Mert. Ay Mert diyorum ya, Kaan gel.
Şunu giyeceğiz tamam. Evet. Hadi yallayın siz. Ben de giyineyim. Hadi ya gitsenize kızım. Tamam biz de giyinelim anne o zaman. Evet biz de giyiniyoruz şimdi. Ama ne giyeceğim? Ne giyilir ki giderken? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Burada e, böyle deniz havası falan olduğu için burada nedense biz böyle üşüyoruz. Böyle mont tarzımızı yelek giymeden çıkamıyoruz. Zaten o yüzden. Yoksa bizim orası var ya. Bizim orası kavruluyor. Evet. Neyse ben şunu giyeceğim o zaman arkadaşlar. Ben bunu giymek istiyorum. Ben bunu giymek istiyorum. Evet ben bunu giyeceğim abla. Direkt ben bunu aldım. Bu benim. Üf ya senin de. Hemen sattı. Aa, bu atkılı olduğu için bunu almıyorum. Ben de şunu mu alsam? Aynen bunu alayım. Tamam. O zaman biz giyinip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz giyindik. Böyle oldu nasıl? Çok güzel abla. Teşekkürler balım benim. Hadi anne giyindin mi? Giyindim giyindim. Çok acele ya işimiz. Giyindim. Üf anne ya acele tabii ki de. Üf kızım neye acele Allah aşkına ya. Üf yürü tamam yürü yürü. Kardeşini de bana ver. Ay bu yeni aldığımız şeyler hala burada duruyor mu? Üf. Kahvaltı yapmadan mı gideceğiz bir de? Evet anne yoksa geç kalırız. Evet. Üf, sizin Allah huyun korusun. Biz e, kredi kartını almadan nereye gidiyoruz acaba? Hem de sizin kredi kartınızı alacağım. Ceza olsun. Ceza olsun. Oh. Oh. Yoksa benim kredi kartım orada. Ne arkadaşlar? Ya anne ya bizim neden kredi kartımızı aldın? Evet. Çünkü size ceza. Sabahın köründe e, kıyafet, okul eşyası alın mı gidilir? Gidilir. Konuşmayı unuttum sizin yüzünden. Efendim zır zır yapmadı hadi gidelim. Evet. Üf, tamam. Arkadaşlar biz buraya geldik ama bilin bakalım burada kim var? Lisa. Evet arkadaşlar kıza merhaba. Evet arkadaşlar Lisa'yı önceki videolarımızdan tanıyorsunuzdur ama neyse işte tanıyorsunuz işte öf. Ama e, videolarımızı izlemeyenler daha yeni görmüş olabilirler. Bu arada arkadaşlar e, açılmasını böyle bir on, yirmi dakika on dakika falan kalmış. Hatta on dakika diyeyim. Yaşasın. Ha, oğlum ilk defa alacağız sanki. Evet bu arada arkadaşlar ben e, okul eşyası almak için gelmedim. Şey için geldim ben böyle abur cubur falan alacağım. Bir şey alacağım. Sabahın köründe abur cubur mu alır kızım? Ne var ya? Öf neyse. Ne zaman açılacak bu ya?
Evet arkadaşlar, adam geliyor şimdi, açıyor şeyi. Evet, girebilirsiniz. Arabam ne biçim. Neyse girelim. Girelim arkadaşlar. Sabahın köründe de kimse yok kızım. Bak demiştim ben sana. Üf, hadi girelim ya. Boş yapmayın. Kanka ben üst kata gidiyorum. Sonra görüşürüz, tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz İsa. Görüşürüz. Ben de. Evet kızlar, ben söyleyeyim de ilk şimdi böyle bir ihtiyaçlarımı alacağım. Sonra üst kata geçeceğiz. Ya anne ama ya. Öfü falan yok kızım. Ben ilk bir ihtiyaçlarımı alacağım. Şimdi e, ne alacaktım ben? Şey alacaktım. Bir de yeşilden alayım. Hepsinden alayım dur. Tamam şöyle. Şundan alalım. Patates de alayım birkaç tane. Brokoli zaten siz yemiyorsunuz. Ben yiyorum. Bir tek ben alacağım. Domates alayım. Soğan. Soğan çok... Soğan gerek yok. Bir tane alayım. Domates de var. Alayım. Yaban mersin falan istiyor musunuz kızlar? İstiyoruz anne. Evet istiyoruz. Ben hiç yemiyorum zaten. Sen ablamaya kadar ay. Tamam o zaman. Çekil bir kızım. Evet. Şöyle birkaç tane. Aa, doldu. Ya kızlar ben şey getirin. Bir tane daha araba getirin. Tamam anne. Bu arabalar da ne kadar şeymiş. Ay kızım, kredi kartını al. Tamam ver bakayım. E, böğürtlen alacağım. Bu ne ya? Evet. Şunları koyalım. Biraz aldım kızlar size yetecek kadar. Muz da zaten ben alıyorum. Başka bir şey almayacağım buradan. Siz burada bekleyin beni, tamam mı? Evet buradan başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey yok herhalde. Bir tane de şundan alayım o zaman. İki tane. Burada bir şey. Başka yok ya alacağım bir şey herhalde. Aynen. Tamam kızlar, üst kata geçebiliriz. Yahoo. Sonunda. Üf. Hiç de istemiyorum aslında geçmek. Anne bir tane de sepet alalım mı? Öf tamam. Sepet şundan alayım. Al kızım. Tamam hadi üst kata çıkalım artık. Sepetler nasıl çıkacaksak artık ya.
Ah geldik. Tamam. Acaba hangi? Aa buradaymış. Aa, bir sürü şey gelmiş. Aman paranın. Neyse. Sizin kredi kartı. Benim değil. Öf anne ya çok kötüsün. Aa, kanka geldiniz mi? Ben de böyle şimdi bakacaktım. Sen hiçbir şey almadın mı kanka? Yok ya şimdi geldiniz ya ben onlara bakayım. Kanka bu arada Stanley termos gelmiş. Ne? Stanley termos mu? Vallahi Stanley termos mu? Vallahi mi? Oy çok güzel. Anne Stanley termos gelmiş. Kızım o kim bilir kaç liradır ya. iki bin yedi yüz liraydı en son. Bir de indirimli fiyatı. Fiyatı. Pardon. Anne burada da... Oha! İndirime indirim yapmışlar. Oha! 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 Şuş! Vallahi mi? Kaç lira? Bakayım. bin yedi yüz lira. Uy! Ay güzelmiş fiyatı. Ben bir tane alıyorum vallahi. Ben de alacağım. Biz zaten ortak kullanırız ya. Evet bunlar neymiş? Aa bunlar kalem tıraş ama çok güzeller. Evet. Bir tane alalım bari. Bir tane de ablama alayım. Aa böyle açılıyormuş kapağı. Hmm, güzelmiş bunlar. Evet suluklar da güzel değil mi? Sulaklar. Ay ben de bakacağım dur. Ya abla ben de bakacağım ya. Bırakın beni. Aa orada bir şeyler varmış. Neyse ben oraya bakıyorum. Ay ben hiçbir şey elleyemez oldum be. Ay bari şunları şuraya koyayım da kalsınlar. Yok insanlar geçer. Gel oğlum biz buraya bakalım. Tamam anne. Ama ben niye oraya geçemiyorum? Heh. Ya şu suluklar da çok güzel. Evet. Ben alacağım ya kızlar. Ben de alayım. Ay şunlar neymiş? Aa onlar şey ya. E, okul sabunu diye bir şeymiş. O, okul sabunu değil de aslında. Yani dışarıda kullanmalık bir sabun, böyle okulda falan kullanabiliyor musunuz? Böyle okul sabunu bitince. Yani okul sabunu derken okulda hani tuvaletlerde sabun yok, onlar bitince onları kullanabiliyor musun? Heh, sonunda konuşuyorum kanka. O zaman ben alsam mı ya? Nasıl alayım? Biz de alıyoruz. Biz ne alırsak sen de olursun. Aa bunlardan bende var. Çok güzel kızlar. Bence alın. Aa bizde de var bundan. Hı. Beslenme kutuları falan var. Anne burada Kaan'a beslenme kutusu var. Hangi renk kızım? Bir tane böyle buzluklu varmış. Bir tane de gri renkler var. O buzluklarla bir tane gri renkten al o zaman. Tamam alıyorum. Aldım. Saatler var. Bunlar zaten bizde var. Evet. Çok güzel. Fosforlu kalemler. Oha! Fosforlu kalem mi? Fosforlu kalem mi?
Oha çok güzel. Ama sadece mavi ile şey rengi var. Aa, olsun kız, güzelce güzel. Güzel güzel, ben fosforlu kalem severim. Evet biz alalım bir tane. Ben de alıyorum ikisini. Ya biz bütün ürünleri süpürdük abiciğim. Aa o silgiler çok güzelmiş. Şu figürlü silgiler. Evet güzel ama bende var onlardan. Aa, bir dakika telefon çaldı kanka, bir dakika. Kanka benim kankalar benim, benim gitmem lazım. Ee, zaten şuradan bir tane de şey alacağım, gideceğim. Aa öyle mi? Görüşürüz kanka. Görüşürüz. Dur şunu alayım gideyim ben. Yoksa annem sonra kızar. Görüşürüz kızlar. Görüşürüz. İyi o zaman biz şu silgilerden alalım mı ya abla? Güzelmiş aslında. Al bir tane. Aldım. Aa notluk. Aa onlar çok güzel abla. Ben görüyordum böyle kullanıyorlardı, alalım. Tamam bir tane alalım. Lan. Lan doldu. Neyse şunu şuraya koyalım da Allah şunu buraya koyalım. Aa kalemliklere bak ne kadar <laughs> güzel. Ama kafam kadar abla, o ne? Gerçekten şu alttakiler daha güzel bence. Aa, evet bunlardan bir tane al o zaman. Şu ışıklar nasıl? Abla onların benzeri bizde var. Doğru. Ya şu silgiler çok güzel. Evet biz de onlara bakıyorduk kızım. Ay bir tane alak mı? Abla ben bunu alacağım. Tamam sen onu al. O zaman biz de şu sarıyla şunu alalım. Okay. Aa bak şöyle dağlı şey var varmış anne Kaan'a böyle. Ne deniyor bunlara? Kalem tıraş. Ha kalem tıraş mı? Bakayım. Aa kullanışlılar arasında alalım bir tane. Anne şu silgilerden de alayım bir tane yeşili. Tamam alalım. Aa gerçekten bunlar güzelmiş. Bunları da alalım. Ya biz bütün marketi topladık. Ne yapalım kızım? Şey getirmişler. Bundan alalım bir tane. Aa defterler. Bak bu defterler güzel ha. Markaları da güzel. Alalım. Üç tane alak. Abla bütün marketi topladık. Neyse bir şey olmaz kız. Aa böyle beden eğitimi topları varmış. Bir tane basketbol topu. Aa böyle şey. Yok ya basketbol topu daha iyi. Basketbol topu aldım. Tamam. Bütün marketi süpürdükten sonra gidebiliriz. Evet evet. Ee, şunlardan alır mısınız kızlar? Aa olur. Şöyle bir tane bunlardan alalım. Ya da şunlar daha güzelmiş. Ya ben şu pembeyi beğendim. O zaman sen pembeyi al abla, ben de bundan alacağım.
Tamam. Bunu nasıl koyacağız peki? Ah harbi. Nasıl koyacağız biz bunu? Ay biz bunu nasıl götüreceğiz? Bilmiyorum abla. Bir şekilde götürürüz kızlar. Arkadaşlar üzücü bir haber geldi. Şunların maalesef şeye sığdıramıyoruz. Elimizde de taşınacak gibi değil. Çok ağır. Evet. O zaman şunları şöyle koyalım kızlar. Tamam. Bunu da ben alayım. Oğlum sen in istersen. Ablanın kucağına gitsen. Dur. Ay. Tamam abla. Ay anne ablam. Ay gitsene. Evet arkadaşlar iniyoruz. Evet şimdi bunları ödeyeceğiz. Kızım şunu al sen bunu tut. Tamam anne. Hadi geçin kızlar. Evet bayağı bir şey var. Ya siz bunları sepete geçebiliyor musunuz? Geçeriz hanımefendi. Tamam. Sepetleri geçin kızım. Tamam. Şunu al. Toplam dokuz yüz elli T L. Tamam. Temassız olacaktı. Ben okutayım. Tamam. Bir daha okutun böyle şey e, üç yüz elli lira şey yaptım. Tamam. Tamam mı? Tamamdır. Tamam hadi gidelim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Beni niye okuttun abi?